Siz akrabalar mısınız?
Telefonla bizi aradıkları gibi, bizi rahatsız ettikleri kadarıyla ondan sonra baktık ki olmadı. En son ondan sonra telefon numarasını, kimlik numaralarımız alma zorunluluğunu, ismimi okuyor, çocuklarımın ismini okuyor. Ailemin bütün kimliklerini tek tek sayıyor. Doğru mudur? Doğru. 155'e tuşla diyor bak, seninle şimdi diyor Cumhuriyet Savcısı konuşacak. O şekilde ondan sonra konuşunca evinde tenalı yerde yine bunu tekrarlıyor. Deyince ben mecbur kaldım. Gittim bu parayı çektim. Ve getirdim ve o arada tam bunalım içerisindeyken sağ olsun bizim Elbistan JASAT jandarma grubu yetişti Hızır gibi. Yetiştikleri gibi ondan sonra parayı derisi gün saat 11 ile 12 arasından aldık, indik ondan sonra Barış'ın yol ayrımından biraz yukarı ondan sonra bizim askerlerimiz ondan sonra yakaladılar, parayı verdiğim gibi geri elinden aldılar. Hepsine de teşekkür ediyorum burada.
Ben de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun onlara. Hepsine.